BIST, ABD borsaları ve yatırım fonları tek uygulamada. Midas sunar.
Merhaba arkadaşlar. Temettü emekliliği diye bir kavram duyuyorsunuz. Belki son birkaç yıldır. Temettü emekliliği nedir veyahut da böyle bir şey var mı? Temettü emekliliği, öncelikle böyle bir kavramı kafamızdan silmemiz lazım. Temettü emekliliği diye bir şey olmaz. Neden olmaz biliyor musunuz? Çünkü bu deyim olarak olmaz. Emeklilik dediğinizde her ay yahut da her yıl size mutlak surette bir ödeme şeklinde düşünür insanlar. Böyle bir durum söz konusu değil. Çünkü temettü yatırımı yaptığınızda sizin bir emeklilik gibi sürekli garanti maaş alır gibi bir gelir elde etmeniz değil ama temettü ile bir pasif gelir elde etmeniz yoluyla gerçekleşen bir durumdur. Garanti olmadığı için zaten temettü emekliliği diyemiyoruz. Ortak olduğunuz şirketler kimi yıllar işleri iyi gitmediğinde temettü ödemezler. Eğer ki şirket o yıl güzel bir kazanç elde etmediyse yahut da ekonomik sorunlar varsa ülkede o yıl temettü vermekten vazgeçer, vermez. Bu durumda ne yapar? İşte garanti bir gelir olarak karşınıza çıkmayabilir. Bu durumda 10 yıllık bir birikim yaptınız. 10 yılın sonunda yapmış olduğunuz şirket o yıl temettü vermezse işte bir maaş gibi alamazsınız. Buna temettü emekliliği dememek lazım. Evet, ama çalıştınız yıllar boyunca SGK'dan emekli oldunuz ve sonuç olarak da siz kendinize bir de pasif gelir üretmek istiyorsunuz. Çünkü malum ülkemizdeki emeklilik şartlarına baktığımızda hiç kimse emekli maaşından memnun değil, mutlu değil. Bu anlamda yanına bir ek gelir koymak gerekiyorsa işte bunun adına temettü anlamında, temettü pasif gelir anlamında temettü geliri demek gerekiyor. Peki temettü geliri nasıl? Şöyle ufaktan bir de ondan bahsedelim. Bir şirkete ortak olursunuz ve şirketin size yıllık kazancından belli bir kısmını dağıtması, yani size derken hissedarlarına, kim hisse almış ise, kimin hissesi varsa o şirketten, patron da kendisi de dahil ortaklarıyla o kazancı paylaşması anlamına gelir. Bir yıl boyunca kazandığı miktar yeterli olmayabilir veyahut da düşünülenden çok daha fazla kazanabilir. Bu durumda ya hiç dağıtmaz ya da beklenti altında kalır. Kimi zaman da beklentilerin çok çok üzerinde temettü geliri dağıtırlar. Peki her şirketin de temettü dağıtması mümkün müdür? Hayır. Temettü her şirket dağıtmaz. Kimi şirketler büyüme odaklı işlem yaparlar. Yani işlem yaparlar derken büyüme odaklı hareket ederler ve kazançlarını yatırıma yönlendirirler, büyümeye yönlendirirler.
Temettüyü dağıtmak gibi bir düşünceleri olmaz. Bu durumda temettüyü veren şirketlere daha çok. Yani bunu da nasıl anlayacağız? Geçmiş yıllarda temettü verimi nedir ne değildir ona bakacağız. Yani yıllar boyunca temettü vermeye alışkanlık etmiş mi? Yıllar boyunca belirli bir kazanca ulaşmış mı? Yani bir şirket öyle ki kimi dönemlerde 4 çeyrek bilanço diyoruz. O kimi dönemlerde belki zarar eder veyahut da az kar eder ama yılın toplamına vurduğumuzda genelde kar etmiştir ve bu karlılığını da son 5 yıla baktığınızda 4 defa dağıtmıştır veya son 10 yıla baktığımızda 8 defa dağıtmıştır. Belki 2 yılı pas geçmiştir. Bu durumda o şirketin temettü verimi var demektir, yüksek demektir. O tip şirketlere yatırım yaparsınız. Pekala biz temettü yatırımını bir emeklilik gibi gördüğümüzde başarıya ulaşır mıyız, ulaşamaz mıyız? Eğer ki fiyat odaklı hareket ediyorsak başarıya ulaşmamız pek mümkün olmaz. Neden? Mesela bir şirketten 1000 lot biriktirme hedefiniz var. 1000 lota gelmeden daha 200 lottasınız. Bir yıl geçmiş aradan ve bir yılın sonunda aldığınız şirketlerin, yani temettü şirketlerinin o 200 lotuna karşılık sizin aldığınız değerden daha da aşağı değerlere düşmüş ve bu anlamda sizi zarar ettirmiş. Bu şekilde baktığınız zaman olaya bütün motivasyonunuz bozulur. Hani ben bir yıldır her ay alıyorum, bir yıldır yatırım yapıyorum. Hala bu borsada kârda değilim. İşte temettü yatırımına bu gözle baktığınız zaman eğer bu temettü işinin sonuna gelmeniz ve hedeflerinize gelmeniz mümkün değildir. Hani bir temettü şirketi biriktirildiğinde bunu ne zaman satmam lazım diye düşünüyorsanız zaten temettü yatırımını asla ve asla temettü yatırımı yapmıyorsunuz. Bunu satmak diye bir şey yok. Yani siz sigortalılık süresinizi düşünün. 25 yıl sigorta prim yatırdınız. Bunu satıp da bunu paraya çeviremezsiniz. Çeviremiyorsunuz değil mi? Devlet size her yıl her ay maaş öder. Yıl bazında da işte temettü şeyiniz, emekli maaşınız olur. SGK tarafından yaptığınız emeklilikte. Ama temettü gelirinde ise, temettü olayında ise eğer ki siz aldığınız şirketi bir yerlerden satmak derdine düşüyorsanız bu temettü yatırımı değil. Bu ne demek oluyor? Yani bunu siz 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl biriktireceksiniz, toplayacaksınız ve siz ondan sonra 10. yılın sonunda yeni alım yapmayı bırakacaksınız. Diyeceksiniz ki arkadaş ben yeteri kadar hedeflerime ulaştım. İşte şu hisseden şu kadar, şu şirketin hissesinden bu kadar topladım ve yıllık artık benim düzenli bir gelirim olacak. Ve ben ondan sonra o şirketlerin ederinden nereye gitmiş, nereye gelmiş değil de ben ne kadar temettü alırıma bakacağız. Ve yıllar içerisinde bu temettü yatırımını yaparken de daha ilk yılınızda bile size temettü ödemeye başlayacak o şirket.
O temettüyle de yeniden o şirketin hisselerini, paylarınızı aldığınızda sürekli ama sürekli bir bileşik getirinin gücüyle büyümeye devam edeceksiniz. İlk yıl, ikinci yıl, üçüncü yıl çok zayıf gidecek bu işler. Hani 100 lotunuz varken diyeceksiniz ki 200 lota nasıl ulaşırım? 500 lota nasıl ulaşırım? Çok zor bu işler, olmayacak gibi falan dersiniz. Ve ilk yıllar işte 100 lotunuza belki size verdiği temettüyle bir 10 lot ekleyebileceksiniz. Böyle böyle ya iş mi olur? Bu kadar hani zaman içerisinde bir şeye nasıl ben ulaşacağım? Ben bu kadar temettü gelirine nasıl ulaşacağım diye kaygıya düşersiniz. Oysa 3. yılın, 4. yılın sonuna geldiğinizde bir de bakacaksınız ki belli bir rakama ulaşmışsınız, belli miktara ulaşmışsınız ve size sürekli ama sürekli gelen temettülerle de, bileşik getirilerle de o şirketteki paylarınızın arttığını göreceksiniz. Bunu mutlak surette sabır, çok peygamber sabrı gibi sabırla yapmak zorundasınız. Eğer ki böyle bir geliriniz, böyle bir yatırımınız olsun istiyorsanız. Peki size bir örnek de vereyim. SGK emekliliğini biz ne yapıyoruz? Yıllar boyunca yatırım yapıyoruz değil mi? Yatırım yapıyoruz derken bir yerde çalışırken patron bizim adımıza ödüyor yahut da ticaret yapıyorsak kendi adımıza ödüyoruz. Bağkur primini ödüyoruz ve bunu hiçbir zaman şuradan satalım mı, buradan satalım mı gibi bir düşünceyle yapmıyoruz, yapamıyoruz ve sonuç olarak günün birinde bizi emekli ediyorlar ve emekli maaşına bağlıyorlar. Ondan sonraki ömrümüz ne kadar kifayet ederse, ne kadar ömrümüz varsa biz devletten maaşımızı almaya devam ediyoruz. Bu kafayla, bu mantıkla biriktirdiğinizde inanın iş çok farklı yerlere gidecek. Tabii herkesin kendi düşüncesi, isterse yapar, isterse yapmaz ama temettü yatırımını yapmak isteyenler mutlak surette sabırla her ay disiplinli olarak, disiplinle yahut da böyle çok piyasaların düştüğü zamanlarda blok alımlarla temettü hisselerini, temettü portföyünü büyütmeleri gerekir. Ki işin sonunda çok ciddi bir temettü yatırımına ulaşmış olsun, temettüyle pasif gelire ulaşmış olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.
Midas sundu.
Midas.